Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde hassas su terazisi nasıl yapılır konusunu anlatacağız. İki adet sistem geliştirdik. Bir tanesi tüplü sistem, diğeri de şırıngalı sistem. Bunlar içerisinde kullanılan sıvılar farklı şu anda. Bunu TÜBİTAK projesi olarak sunabilirsiniz. Farklı sıvıların viskozite katsayılarının ve yüzey gerilim katsayılarının su terazisi yapımında nasıl etki ettiğini TÜBİTAK projesi olarak sunabilirsiniz. Deneysel çalışmalar yapılabilir, boru çapları değiştirilebilir, tüp çapı değiştirilebilir. Tüpün içerisindeki hava kabarcığının çapını değiştirebilirsiniz. Bunları test edebilirsiniz ve sonuçları da anlatabilirsiniz. Aynı zamanda pandemi sürecinde evde çıkamadığınız için su terazisine ihtiyaç duyarsanız da kolaylıkla bu sistemi yapabilirsiniz. İlk sistemimiz kendi geliştirdiğimiz sistemi anlatalım arkadaşlar. Serum hortumunun içerisine su koyduk. Ama hortum içerisinde hava kabarcığı kalmaması gerekiyor. Kendiniz pratik bir yöntem geliştirmelisiniz suyu doldurabilmek adına. İki tane de şırıngamız var. Ufak şırıngalar. Büyüklerinde test amaçlı, deney amaçlı kullanabilirsiniz. İlk önce bir adet tahtaya ihtiyacımız var. MDF tahta olması daha iyi olacaktır. MDF tahtalar daha düzgün kesilebilmektedir. Diğer tahtalar zamanla eğilip bükülebilmektedir. O yüzden düzgün bir yüzeye sahip olmayacaktır diğer tahtalar. MDF'yi mutfak tezgahımıza gidiyoruz, koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü mutfak tezgahının düzgün olduğunu varsayıyoruz. Anlatacağımız sistemler mutfak tezgahının düzgünlüğüne göre geliştirilmiş, onun referans alarak geliştirilmiş sistemlerdir. Bir de mutfak tezgahını baz almadan dünyaya göre referans alınmış hassas su terazimizde anlatacağız. Onu kullanmanızı daha çok öneriyorum. Düz bir çizgi halinde fayansları döşeyebilmek adına bir su terazisi geliştirmeniz gerekirse bunu kullanmanız gerekecek. Mutfak tezgahına bunu koyduğumuzda MDF tahtayı altının dümdüz olması gerekiyor. Hiç boşluk olmamalı. Üst yüzeyinin düzgün olmasına gerek yok. Burası farklı şekillerde de olabilir. Bizim için önemli olan alt yüzeyinin dümdüz olması. Baktığımızda mutfak tezgahında hiç boşluk kalmadığını gördük ve bu tahtayı kullandık. 65 santim boylarında bir MDF tahta. MDF tahtanın iki yanına metal vidaladık. Yükseklik verebilmek adına. Buraya silikonla da küçük tahta parçaları yapıştırabilirsiniz. Kırtasiyelerde satılan tahta parçaları da yapıştırılabilir. Çünkü buradaki sistem hortum ve bu şırıngalar çok hafif olacağı için o tahtalar da bunu taşıyacaktır. Benim elimde bu metal parçalar vardı. Bunları kullandım. Metal parçaların yan taraflarına da şırıngaların tüplerini yapıştırıyoruz.
Bunların eşit olmasına özen gösteriyoruz ama milimetrik bir hassasiyet beklemiyoruz. Bunu hiçbir şekilde sağlayamazsınız. Zaten su terazimizde de bunların yüksekliği sadece buradan su taşmamasını sağlamak adına önemli. Bunu çok aşağıya koyarsanız buradan su taşabilir. O yüzden mümkün olduğunca eşit ama milimetrik hassasiyet beklemiyoruz yapıştırırken. Şırıngaları yapıştırmadan evvel serum hortumunu yerleştirmenizde fayda var. Çünkü buraya silikonla yapıştıracağınız için serum hortumunu takarken çıkabilir. Bunun içerisine su dolduracağız tabii ki hava kabarcığı olmadan. Evlerdeki su tasarruflu musluklardan hava kabarcığı geliyor. Bunları hızlı bir şekilde açıp bunun içerisine kabarcıkların dolmasını sağlamamalısınız. O yüzden musluğu çok yavaş açıp buradan suyun girmesini ve buradan çıkmasını beklemelisiniz. Su bu şekilde içeriye hava kabarcıksız bir şekilde dolacaktır. İlerleyen süreçte de tabii 2 ay sonra, 3 ay sonra bunun içerisinde buharlaşmalar olabilir. Onun içerisine su koyacağız. Tamamlayabilirsiniz suyu da şırıngayla. Burada suyu kullanmak avantajı şu, buharlaşma daha yavaş olacaktır. Farklı alkol gibi sıvılar kullanırsanız bu sistemde kolaylıkla hemen buharlaşacaktır. Buharlaşmanın olmaması için buralarını kapatırsanız daha iyi olur. Şırınganın ortasına kadar suları dolduruyoruz. Buradaki yükseklikle, suyun geldiği yükseklikle yeryüzüne göre buradaki suyun yüksekliği aynıdır. Buralara çizgi atıyoruz. Bu çizgiler dünyaya göre yükseklik açısından aynı seviyede. Daha sonradan terazimizi alıyoruz. Ölçmek istediğimiz yere gidiyoruz. Örneğin duvara tablo asacağız. Bu şekilde veyahut da fayans döşeyeceğiz. Bu şekilde koyuyoruz ve bakıyoruz. Su seviyesi örneğin burada aşağıya geldi. Burada yukarı çıktı. Bir eğiklik var. Tabii ki sistemin suyun dengeye gelmesi için bekliyoruz. Burada viskozite ve su gerilimi, yüzey gerilimi terimlerini internette araştırabilirsiniz. Buna göre sıvılar koyulabilir. Buradan çok yükseldi örneğin. Neredeyse taşacaktı temin, ben fark etmedim. O yüzden tekrardan eğiyoruz. Sistem bir süre sonra dengeye geliyor. Beklediğinizde beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra arkadaşlar suyun tam çizgiye denk geldiğini gördüğünüzde burası doğru yer. Buradan alttan çizginizi çizebilirsiniz. Bu yeryüzüne göre değil ama bizim mutfak tezgahımıza göre referanslı oluyor. Ama şuradaki su seviyeleri, çizgilere gelen su seviyeleri yeryüzüne göre eşit referanslı. Bir tablo asacaksınız, iki çivi koyacaksınız. Buradaki çizgiye göre suyun yüksekliğini baz alarak bir çivi çakarsınız. Buradaki suyun yüksekliğini baz alarak da bir çivi çakarsınız. O çiviler aynı seviyede oluyor. Yeryüzüne göre dümdüz bir çizgi olmuş oluyor. Mutfak tezgahlarında tabi rastgele koymuyorlar. Onları da su terazisiyle yerleştiriyorlar. Bu sistemin hassasiyetini dediğim gibi şırınganın ve hortumun kalınlığını değiştirerek inceleyebilirsiniz. İçine konan sıvıyı da değiştirerek tuzlu su yapabilirsiniz. Tuzlu suyun viskozitesi nedir? Yüzey gerilimi nedir? Bu değerlere bakıp testleri sonuçlandırabilirsiniz. Su hızlı geliyorsa, hızlı bir şekilde cevap veriyorsa cevap zamanıdır. Bu response time denen bir terim var arkadaşlar İngilizce'de. Her sistemin bir cevap süresi vardır. Onu da test etmiş olursunuz. Evlerde tablonuzu asıp test edebilmek adına da hortumun içerisine su koyabilirsiniz. Yine şeffaf bir hortum olması gerekiyor arkadaşlar. Hortumu götürürsünüz. İki taraftan yüksekliğine bakarsınız. Ne kadar uzun olursa yine doğruluğu yüksek olacaktır. Çit yapımında bahçe çitlerinin bahçeye beton atma esnasında da aynı şekilde bu sistemi kullanabilirsiniz. Hortumu götürürsünüz. Çok uzun olmasında da fayda var bahçede. Hangi noktanın aynı seviyede olduğunu kolaylıkla anlayabilirsiniz. Bu şekilde sistemi teraziye getirmiş olursunuz. Şimdi tüplü sisteme gelelim arkadaşlar. Tüplü sistemde ben evde bulunan parfüm şişelerini kullandım. Küçük parfüm şişeleri oluyor. Annenizden bunu isteyebilirsiniz. Muhakkak vardır. Seyahatlerde kullanıyorlar. Bu tüplü şişenin içerisine bunun çapını da değiştirip farklı çaplarda da deneyler yapabilirsiniz. İçerisine ilk başta su koydum. Bunun cam olmasına özen gösterin. Plastik de kullanabilirsiniz. Deney yapın. Farklı malzemelerde bunun nasıl çalıştığını da görmüş olursunuz. Camda ve plastikte suyun veyahut da bunun içerisine koyacağınız alkolün viskozitesinin farklı olması, malzemenin farklı olması konularında test edebilirsiniz. Bunun içerisine koyduğunuz hava kabarcığının da büyüklüğünü değiştirerek testlere kontrol edebilirsiniz. Bu tüpün içerisine su koyduktan sonra bu teraziyle karşılaştırdığımda su kabarcığının çok iyi hareket etmediğini gördüm. Viskozitesinin çok yüksek olduğunu, aynı zamanda yüzey geriliminin yüksek olduğunu düşündüm. Çünkü yüzey gerilimi denen şey şu arkadaşlar. Diyelim iki tane farklı katman var. Bu gaz olabilir, alt tarafta da su olabilir. Bunlar arasında bir sınır var. Bu sınırda eğer gerilimler çok yüksek oluyorsa o zaman buradaki hava kabarcığı gitmekte zorlanacak. Mümkün olduğunca bunun düşük olması lazım ki hava kabarcığı kolaylıkla hareket edebilsin. Bunun için Etil alkol kullanabilirsiniz. Eğer etil alkol, saf alkol yoksa evde onun yerine aseton kullanabilirsiniz. Asetonun teknik özelliklerini de inceleyin. Ben bunun içerisine aseton koydum çünkü evimizde alkol yok. İçkilerin içerisinde %30, %40 seviyelerinde alkol oluyor. Siz saf alkol kullanmalısınız. Yüzey gerilimi düşük olan sıvılarda arkadaşlar buharlaşma da kolay oluyor. Aseton kolay uçabiliyor. Aynı şekilde alkol de kolaylıkla uçabiliyor. Su o kadar uçucu değildir. Renkli olduğu için kolonyayı da deneyebilirsiniz. Ben kolonyayı denemedim ama kolonya da denenebilir. Onun da özelliklerini incelemiş olursunuz. Alkol dışında farklı maddeler olduğu için viskozitesi ve yüzey gerilimi o sıvının farklı olabilir. Ama test etmekte de fayda var. Şimdi bu tüpü nasıl yerleştirdiğimize gelelim arkadaşlar. Bu tüpü direkt bunun üzerine yapıştırmıyoruz. Çünkü bunun yüzeyi düzgün değildi. Baz olarak referans aldığımız nokta mutfak tezgahıydı. Mutfak tezgahının düz olduğunu varsayıyoruz ve bu tahtanın ön tarafına silikonla yapıştırıyoruz. Damlacığın tam ortaya geldiği noktada silikonla bu tüpü buraya yapıştırıyoruz. Mutfak tezgahına göre sistem düzgün. Referansımız oydu çünkü. Şimdi masamızın düzgün olup olmadığını kontrol edelim. İki tane sistemimiz var. Bunlar birbirini teyit ediyorlar arkadaşlar şu anda. Masamız bu tarafa doğru yüksek. Eğer herhangi biri yanlış bir bilgi verirse, örneğin bu silikon buradan çıkmış olabilir. Buradaki sistem farklı verebilir. Bunu kontrol etmiş de oluyorsunuz bu sayede. Burada yükseklik var. Hafiften kaldırıyoruz bu tarafa. Su damlasının yavaş yavaş bu tarafa gittiğini görüyoruz. Burada zaten bir değişim oldu. Bu sistem daha hızlı cevap veriyor. Şimdi tüpü hızlıca kaldıralım, gelsin bu damla buraya. Kapatıyoruz. İndirdik. Ve su damlası yavaş yavaş gidiyor. Yani bu bize diyor ki tüpün hassasiyetini buradan anlıyoruz. Burada hafif bir meyil var. Su damlası yavaş yavaş bu tarafa doğru gidiyor. Buradaki hassasiyette ise farklılığa bakıyoruz. 1-2 milimlik bir farklılık var eğimde. Hassasiyetini de buradan ölçmüş oluyoruz. Eğer meyil çoksa, örneğin bunu kaldıralım. Daha hızlı su damlası bu tarafa doğru gidiyor. Bu şekilde hassasiyetini de kontrol edebilirsiniz. Deneysel olarak da aynı masayı kullanıp içerisine farklı sıvılar koyup bunun hızlı mı aktığını yoksa yavaş mı aktığını da TÜBİTAK projelerinizde rapor olarak sunabilirsiniz. Hassas su terazisinin nasıl yapılacağına dair bilgilerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bunun gibi faydalı bilgileri öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olabilir veya beni sosyal medya kanallarından da takip edebilirsiniz.